Kadınlar Günü'ymüş. Ben de bir dernek toplantısına gidiyorum.
Peki gel bakalım. Kadınlar Günü. Ayşegül bir dernek toplantısına gidiyor. Melek.
Kolyen çok güzelmiş. Çok beğendim. Bir de gömleğin de güzel.
Teşekkür
Başka beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Nazlı.
Ee, gömleğin çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Kolyen de güzel. Ee, cin de güzel taşımışsın, güzel oturmuş.
Teşekkür ederim.
Ayakkabılarına yok etmen de güzel ama üzerine bir ceket istedim sanki. Ceket olsaydı daha güzel olurdu. Belki saçlarında at kuyruğu olsaydı daha iyi olabilirdi.
Teşekkür ederim.
Özden.
Ee, Ayşegül ben de beğendim. Birazcık sıradan buldum ama beğendim seni. Ayakkabıların farklı olabilirdi. Bir de belinde kemer istedim.
Hiç cin giymedim diye.
Çanta ve kolye uyumun çok güzel. Gömlek çok yakışmış. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Nihal.
Ee, aslında güzel görünüyorsun. Yürümesen güzelsin de şey...
Koşayım mı Nihal?
<laughs>
Yani ne demek yürümesen güzel?
Yani komik yürüyorsun.
E, olabilir, ne yapabilirim?
O pantolon ve o ayakkabı birleşince yürüyüşün daha da komik olmuş.
Yani sen süper yürüyorsun, ben mi komik yürüyorum?
Ee, ben, ben çıktığımda e, söyleyebilirsin ve gülebilirsin.
Ne alakası var? Tam yürüyüşün beni çok ilgilendirmiyor.
Bu beni rahatsız etmez.
Onun için söylemiyorum.
İnsanları ağlatmaktansa güldürmeyi tercih ederim.
Bununla bir tek siz ilgili...
Anla sen anlamını.
Hayır yok, siz bunu bir tek bununla ilgileniyorsunuz ama bu beni gerçekten ilgilendirmiyor. Senin nasıl yürüdüğün, bir başkasının nasıl yürüdüğü. Bana sataşmadığın sürece ben senin nasıl yürüdüğünle ilgilenmiyorum.
Ee, konuşmasan iyi kızsın da şöyle bir şey var.
Sen de.
Mesela e, iki arkadaşımız yapmıştı All Star'da bir de bunu. Hatta birinin birebir aynısı, yani nasıl diyeyim?
Kim aynısı?
Stiletto ile kullanmıştı o da. O da böyle bir pantolonla kullanmıştı. O da üstüne beyaz bir şey giyip kolyeyi patlatmıştı.
Kim o?
Aynısı değil
Aynı.
Ayakkabıda.
miydi yani?
Bir şey söyleyeceğim.
Benzerlerini...
E, cin giyip beyaz gömlek giyen
Ama zaten hep olan Şu
Kullandı, beyaz
herkes
an burada olmayan bir
gömlek.
aynı mı? E tamam, Öykü Hanım da giydi.
arkadaşımız olduğu için söylemek istemiyorum.
O zaman Öykü Hanım'ı.
Aynısıydı ama.
Arkadaşlar neyin peşindesiniz ya?
E, saçma sapan artık iyice cılkını
Yok bir şey değil ki.
Standart bir jean, beyaz gömlek, Ivana ile aynı gün giydik olabilir yani.
çıkardın ya.
Hayır olabilir de yani bu yapıldı zaten.
Bu kombin zaten dün evrensel bir şey.
Bir de uçan bir şey değil.
Ondan sonra Ezgi yaptığında ama bu burada yapıldı dendi. O yüzden bence bu da burada yapıldı. Aynı şey.
Tamam ama bir şey soracağım. Yapılmış olabilir de yani ben artık jean de giymek istiyorum. Kim yaptıysa yaptı, bana ne? Ne ilgilendiriyor beni?
Daha farklı kombinleyebilirdin ama giyebilirsin.
Tam kim nasıl kombinlemiş ki? Ne alakası var benim gömleğimle?
Ya ben çok benzettim. Ondan sonra Ezgi yaptığında aynı şey söylenmişti çünkü.
E, her şey herkese benziyor o zaman. Her şey herkese benziyor. Senin de üstüne kombin bir önceki sezondaki kombinle benziyor.
Söyledin zaten.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Şu aynısı kafasından bir çıkar mısınız? Yani hani Ayşenur'un üstündeki gibi belirgin özellikte bir şeyi tekrar alıp giyiyorsa tamam ama jean gömlek, jean tişört artık neyin
Bir de bir şey söyleyeyim.
Ama aynı...
Ceket elbise de
peşindesiniz?
Bir şey söyleyeceğim. Ben onun aynı pantolonu giymesini eleştirmiyorum ki.
giyiyoruz o zaman. Aycan da ceket elbise giymiş.
Aynı pantolonu farklı şekilde kullanabilirdi. Benzer bir yakayla burada kolye kullanarak, buraya kolye takarak kullanmışsın.
Kimin aynı pant-? Aynı pantolon yok burada.
Pek bir farklılık, bir tarz namına bir şey göremedim.
Ben de jean giymek istedim.
Çünkü hayır Ezgi çıktığında aynı yorum yapılmıştı.
Bir gün sade bir şey yapmak istedim.
O zaman haksızlık olur yani.
Bir şey soracağım ama Ezgi'nin, Ezgi bordo, dünkü bordo çantasıyla kullanmıştı galiba, değil mi jean giydiğin zaman?
Gördüğüm bir şeyi niye söylemeyeyim ki?
E tamam onun çan- belki çantası farklı bu.
O zaten Ezgi'ninkinin benzeri demiyorum farkındaysan.
E tamam.
O ilk başta yapan arkadaşımızın aynı kombini.
Bir şey söyleyeceğim, ben oturup senin arkadaşını kopyalamıyorum ama bakarsan herkes belli şeyler giyiyor. Ve ceket elbise de bir örnek. Bak mesela
Az önce bana sanki birinci sezonda giydiğinin aynısı diyen kız siyahtı yani renkleri bile aynı değildi.
e, kendinle çelişiyor olursun.
Burada renkleri bile aynı. Şu an tepki.
Kimin rengi? Ay bir şey söyle. Sen beni sinirlendirmek için falan mı?
Evet, beyaz bir şeyle kot kullanmıştı.
Beyaz gömlek çok gerçekten o kadar basit bir şey ki her üç kişiden emin ol biri giyiyordur zaten. Gerçekten artık saçma saçma konuşma yani.
Bu formda gördüm, daha başarılısı değil, üstüne bir şey katmamışsın.
Tamam, tamam.
<laughs> Nihal niye inat ediyorsun?
Hayır, inat değil, gör, yani yorumumu tabii ki de yapıyorum yani, gördüm.
Tam yo yo ben alıştım artık yani gerçekten bir şey minyatürümü getireceğim artık onunla çıkacağım.
Ben de senin kopyacılığına alıştım.
Çünkü saçma konuşuyorsun, yok birinin üstünde aynıymış falan.
Ya bari ayakkabını falan değiştirseydin.
Sen de neden benim giydiğim şortu giyiyorsun o zaman aynıysa?
Tamam sen, sen ben bu ses tonunu sevmiyorum
Bak farklı kombinledim.
Yani neden ama bir yerden sonra çıkıyor.
sende Ayşegül. Yok bir yeri yok. O yeri o yere gelince sen kendin dur o zaman.
Yani neden o zaman aynı şortu giyiyor?
Biz seni durduramıyoruz.
Aynı ürünü de kullanmam lazım. Benim üstümdeki hiçbir şey kimseyle aynı değil mesela.
Ee, bağırmam, bana bağırmam beni hiç rahatsız etmiyor. Çok çirkin görünüyor çünkü ekrandan.
Yo seni rahatsız etmiyor olabilir. O benim kendimle alakalı sorunum zaten.
O yüzden ben de mesela ikinci sezon, ikinci sezonda sesimi çok yükseltiyordum.
Benim işte aldığım şortu giymeyeceksin o zaman.
Şu an daha sakin durmaya çalışıyorum Ayşegül. Sana da tavsiye ediyorum.
Benim aldığım şortu giymeyeceksin o zaman.
Ekranda sürekli böyle çıkmak kimse istemez.
Seni çok ilgilendirmiyor benim ekranda nasıl çıktım. O benim kendimi ifade etme şeklim.
Ee, bu benden sana bir dostça bir tavsiye.
Memnunum ya da değilimdir.
Ben, benim şu an yorum sıramsa gördüğüm şeyi söylemek zorundayım.
Ben de söylüyorum şortu giymeseydin.
Ee, s- senin şortunu giydim ama üstüne bunu attım.
Evet, o zaman bunu söylemeye hakkı yok.
Üstünde bu vardı.
Kimseyle üzerinde aynı bir parça yok.
Altında sen bu ayakkabıyla kullanmamıştın.
Bir şey söyleyeyim, benim üzerimde de kimsenin aynı parçası yok ki.
Sen aynı parçaları benzer bir kombinle kullanmışsın.
Kimin aynısı? Benzer deme o zaman. Sen aynısını kullanmışsın.
E farklı görmedim bile şortumu.
Aa, ben de farklı bir şey görüyorum burada.
Şortumu görmediğin için burada eleştiriyordun.
Bir kere burada kimseyle benim bedenim aynı değil ki öyle bir şeyden. Belki bana yakışmıyor bile yani. Belki di- diğer Ezgi'ye daha çok yakıştı yani.
Bedeninle ne alaka?
Tabii ki taşımayla bedeniyle ala...
Kompleksliysen o söyle yani de ben bedeninle ilgili yine bir yorum yapmadım.
Bir şey söyleyeceğim. Bedeniyle ne alaka biliyor musun? Senin üzerindekini Ezgi'ye giydir bakalım. Seninle aynı mı taşır? Sana olan pantolonunu aynı mı olur bacaktan?
Ezgi'nin giydiği bir şeyi bacak, söz konusu bacak göstermekse ben Ezgi'nin giydiği bir şeyi giymem.
E tamam.
Çünkü onda daha iyi duracağını bilirim.
Ben bacak göstermek için de giymiyorum.
Söz konusu vücut göstermezse onda daha iyi duruyordu. Aynı kombindi. Yapman çok gereksiz. Komik yürüyorsun. Beğenmedim. Taşıyamamışsın. Oldu mu?
Şimdi Ayşegül böyle bıdır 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 konuşuyor diye hiç olmayacak yerden bir şeyi de savunmanın da manası yok diyorum sana.
Yani evet.
Beğenmemiş olabilirsin ama aynısı da aynısı. Tamam okey. Yani bu senin kendini haklı çıkarmakla ilgili bir inadın var.
İnat değil, benz- benzeriydi.
Seninle ilgili söylüyorum bunu.
Kombinleri gösterebilirim de yani.
Hayatım ben de diyorum ki bak cin ve gömlek.
Ya kalem elbiseyi de Ezgi giymişti.
Ya haklısınız ama burada biz yarışıyoruz zaten.
Kim giymiş? Ben Öykü Hanım da giydi o zaman.
Üstüne bir şey katsa
Ya
Öykü Hanım.
atıyorum, farklı bir şey yapsa.
buradan bu, bu noktaya niye geliniyor'yu anlamıyorum ben.
Hayır, şöyle bir şey var. Söylemek istediğim şu. Mesela onun kullandığı kolyenin daha iyisini kullansaydın ya da ne bileyim daha farklı.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu kim kullandı? Kim bunu kullandı? Bana açıklar mısın?
Nihal'cığım bak Ayşegül bir susar mısın gerçekten? Çünkü şu ses tonundan hoşlanmıyorum. Arkası tehlikeli geliyor.
Nihal'cim, Ayşegül de sana diyor ki niye o zaman aynı şortu giydin diyor.
Ama ben de şunu söylüyorum.
Şimdi bir şey savunurken başka bir taraf ya sen bilirsin ad hominem diye bir şey vardır, bilirsin bunu.
Hayır, ben burada
Değil mi?
biliyorum.
Ha.
Söylemek istediğim şuydu. Ben de ona açıklama olarak ama cevap olarak ben ona diyorum ki şort konusunda.
Yani lütfen bir şeyi savunurken bambaşka bir şeyden alıp konuyu getirme.
Hani ben zaten şöyle bir şey açıklamışlardı.
Hala devam ediyordu.
Giyebilirsiniz siz demiştiniz bana. Ben mesela kombinlerimi değiştirmeye çalışıyordum aynı parçayı başkasında gördüğümde.
Aynı anda da giyebilirsiniz ki giyildi burada.
Evet giyebilirsiniz dediğiniz için giydim zaten ben. Bunu daha farklı artık ne dilde söyleyebilirim ya da ne tarz bir cümleyle kurabilirim bilmiyorum ama beğenmek zorunda da değilim yani.
Bir şey söyleyeyim, ben zaten cin giymedim ve cin giymek işte beğenmek zorunda değilsin ama bana kalkıp artık birini ko- kopyalıyorsun, birinin bir şeyini yapıyorsun değil mi? Üzerimdeki zaten her üç kişinin birinin giydiği bir şey yani.
Tamam da bu podyum bunu gördü ve daha iyisini gördü.
Kim kopyalasın, neyi kopyalasın?
Bunu söyleyebilirim zaten.
Kolyeyi de kimse takmadı bana göre yani. İkide bir kolyesini de başka taksaydın deme lütfen ya.
Bebeğim aynı hatırlıyorum yani. A- Farklı bir renk, farklı bir stiletto.
Şimdi Ezgi bir şey söyleyeceksen söyle. Nihal'le ilgili bir şey söyleyeceğim ben. Unutma.
Ya ben...
Ee, Nihal'cim,
Ha, söyle.
Evet. Hı hı.
ee, söyleyeceğimi de unuttum. Sen devam et Ezgi.
Ee, sen şimdi aynı dedin, ben senin söylemeye çalıştığın kombini anladım ama aynı değil yani.
Bu podyumda çok yapıldı diye bir yorum yapmayın o zaman bundan sonra. Çünkü ben de aynı cevabı vereceğim sizin gibi.
Sen de özellikle lütfen bi- e, birine takınca e, hep saçma bir şey yapma.
Ha bak işte, işte ondan bahsediyorum.
Sen taktığın için bana sürekli aynı diyorsun.
Bak ondan bahsediyorum. Sen Ayşegül'ün çığırından çıkacağı noktayı biliyorsun ve o noktaları bir şekilde konular hep bağlanıyor. Ben de sizin bu didişmenize müdahale etmekten yorulduğum için kendi adıma bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü o aradan sonra bir yerden sonra giremiyorum araya. Ya lütfen boyu vesaire yani biliyorsunuz mevzu, her birinizin biliyorsunuz.
Yo Öykü Hanım boyu diyebilirler yani en fazla beni gerçekten rahatsız etmiyor yani.
Yürüyüşü sen de deme, sen de deme bunu, bunu sen de deme. Kimseye söyleme. Birazcık ya edepli, adaplı tartışın şurada ne olursunuz ya. Ayşenur.
Önce Nihal'e bir şey söylemek istiyorum. Nihal'le ilgili. Sen enerjinin tutmadığı insanlara siyah bir kılıf çekiyorsun ve o insan senin karşında nasıl durursa, ne giyerse giysin, sen onu hep bir şeylerle e, vurmaya çalışıyorsun ve mantığının yetmediği yerde fiziksel özelliklere ve özel hayata giriyorsun.
Söylemesen şaşardım zaten. Mantığının yetmediği bir yerde diye bir şey kabul etmiyorum. Ben öyle bir cümle de yok zaten.
Çünkü kabul etmen gereken şey Ayşegül ve benimle tartışamazsın. Mantık, mantıken tartışamazsın. Çünkü sen belirli bir süre sonra sinirini kontrol edemeyip belden aşağı vuruyorsun.
Neden canım? Ben mi sinirimi kontrol edemiyorum, sen mi?
Sen yapıyorsun, sen yapıyorsun. Bak o insan A- ağlayıp bağırmadım, ağlayıp bağırmadım.
Sen sürekli ağlayan, o sürekli bağıran bir kız. Siz bana bu eleştiriyi yapamazsınız ki.
Bak çok mantıklı konuşabiliyorum ve seni de mantığa davet ediyorum.
Sinir kontrolünde senden daha başarılıyım. Hayır, sinir kontrolünde senin benden daha iyi olduğuna inanmıyorum ben.
Gerçekten. Çünkü yaptığın şey o kadar belirgin ki bak kimse anlamayabilirdi Ayşegül'le bana taktığını vesaire bir, birkaç kişiye taktığını. Ama sen bunu mantığını kullanamadığın için yapmıyorsun.
Anlar, merak etme. Senin anladığın bir şeyi burada kimsenin anlamama gibi bir durumu olamaz.
O insanı sevmeyebilirsin ama bunu herkesin gözüne de sokma yani.
O zaman sana bir şey söyleyeceğim.
Herkesin anlamamasını da sağlayabilirsin.
Ben sana niye bir şeyin güzel dediğimde, mesela geçen bir kombini çok beğenmiştim şemsiyeyle çıktığında.
Bir şeyin güzel...
Seni çok beğendim bugün diye başladım ama öyle bir yere getirdin ki artık şemsiyen çok Bilmem ne duruyor ya getirdin yani.
Tonlama ve vurgulama derken kastettiğim şey buydu.
Ya sen niye sürekli dil bilgisi dersi veriyorsun bana ki?
Sen seni ne ilgilendiriyor?
Benim Türkçe dersine ihtiyacım yok. Senden daha iyi konuşuyorum.
Seni ne ilgilendiriyor?
Peki.
Benden daha iyi konuşmam mümkün değil.
Peki şöyle yapalım.
Neden?
Okumakla olmuyor demek ki bazı
Pardon, neden?
Ayşenurcuğum, Ayşenurcuğum tamam derdin var anladım.
şeyler.
Derdine dokunulduğu için de şu anda içini dökmeye çalışıyorsun ama şöyle bir durum var. Ee, sadece Nihal için söylemedim bunu. Her birinizin tartışma biçimi bu şekilde.
Ben de öyle diyorum. Evet.
Ve ben gerçekten burada ayakta dururken nereden ne şekilde gireyim de bu sohbetinizi çevireyim, düzelteyim ve hale yola sokayım diye uğraşıyorum. Bir süre sonra e, saygı da kalmamaya başlıyor. O yüzden söyledim. Kime söyledim hatırlamıyorum. Direkt jürinin karşısına geç istersen diye. Sende de var, Ayşegül'de de var, Özden'de de var.
Bana söyledin.
Dönüp bana abuk subuk tavırlarla konuşabiliyorsunuz yani. Yapabilir.
Siz yanlış anlıyorsunuzdur belki.
Sinir harbinde, hayır sinir harbinde yapıyorsunuz bunu.
Ben orada kimseye sinirlenmemiştim ama.
Sinir harbi, ben bugünden bahsetmiyorum. Bir özet geçiyorum. Anlatabildim mi?
Ha, genel olarak.
Evet, özet geçiyorum.
Evet.
Ben burada sizin konuşmanızı idare etmek zorundayım. Müdahale edersem de durmanız gerekiyor. Bu kadar. Olması gereken bu kadar.
Kıyafetiyle ilgili yorum yapabilir miyim?
Lütfen, sevinirim.
Gömleğinle pantolonunu çok beğendim ve üstünde kullandığın kolye de gerçekten çok güzel duruyor. Ben sadece o çantanı ve ayakkabını görmek istemedim ki onun altına belki güzel olmayacak gibi görünebilir ama ben yüksek topuklu bir ayakkabı istedim. Ama nasıl kullanacağın, ne model olacağı da sana bağlı ya da kendi zevkine bağlı ama o çantayla ayakkabıyı hiç beğenmedim. Onun dışında çok natürel, fresh, fresh görünüyorsun ve derli toplusun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ayşegül?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Geçebilirsin. Ayşegül Doğan, ayakkabı seksen dokuz lira, kot altmış beş lira, çanta üç yüz lira, gömlek yüz elli lira, kolye sekiz yüz lira.
Hoş geldin.
Merhaba.
Kolyen çok güzel Ayşegül.
Hı hı.
Fakat ben geri kalan hiçbir şey beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Yani gömleğin çok böyle çok fazla bol. Kemer kemer diyoruz. Yine bir kemer yok belinde.
Hı hı.
Stiletto'yu sevmedim, çantanı sevmedim. Evet, pantolon yakışıyor sana böyle dar paçalı, yüksek bel.
Hı hı. Hı hı.
Ama keşke daha böyle erkek yakalı bir gömlek giyip de bu kolyeyi taksaydın, öyle bir kırsaydın.
Hı hı.
Hani üstün çok klasik kolyenle gömleğin. Birden altın jean, altın tekrar klasik stiletto. Yani güzel bir karışım yaratamamışsın. Çantan hele zaten hiç alakasız.
Hı hı.
Altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Ben de uzatmak istemiyorum.
Hı hı.
Kemal'e söylediklerine aynen katılıyorum. Bir tek kolyeni çok çok beğendim.
Hı hı.
Onu çok iyi değerlendirebilirdin.
Altı diyorum.
Teşekkür ederim.
Ayşegül, biliyorsun biz bu tarz beyaz gömlek, kot pantolonda böyle bir yaka görmek istiyoruz.
Hı hı.
Biraz maskülen bir hava olmalı eğer böyle bir kolye, kolye kullanacaksan. Ee, çünkü hem de kot hem de stiletto ile biraz daha katmak lazım. Evet, biraz klasik kaldı üst kısım. Ee, kötü değilsin. Ee, çantanı da sevmedim renk olarak.
Hı hı.
Stiletto'da da öyle. Biraz daha şey renk olmalı. Belki kot renginde koyu mavi lacivert bir stiletto bir e, şey olabilirdi.
Hı hı.
Yılan derisiyle. Yani biraz baskı lazım, bir şey lazım. Çok klasik buldum. Altı.
Teşekkür ederim.